İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nas ittaqu rabbekumul lezî halakakum min nefsin vahidetin ve halaka minhâ zevceha ve bethe minhumâ ricâlen kesîran ve nisâ'a vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel erham. İnnallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Emmâ ba'd, fe asdakal hadîs kitâbullâh ve hayrel hedî hedî Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umûru muhtesâtuhâ ve kulle muhtesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâleh ve kulle dalâletin finnâr. Emmâ ba'd, değerli kardeşlerim, bu hafta inşallah Kitab-ı Tevhid kitabımızı, bu yaklaşık 2,5-3 yıldır gördüğümüz kitabı Allah'ın izniyle tamamlıyoruz. Geçen haftaki konumuz biliyorsunuz Allah'ın kadrini hakkıyla bilemediler ayet-i kerimesi ve onunla ilgili hadislerden gelen diğer delilleri söylemiştim. Zümer suresinin ayet-i kerimesi <clears throat> 60 küsürüncü ayetinde. Onunla ilgili kısa bir hatırlatma yapıp konuyu inşallah son kısmını söyleyerek bitireceğim. Hatırlayacaksınız, Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'tan bir hadis rivayet ediliyor. O hadiste Abdullah İbni Mesud'un haber verdiğine göre radıyallahu anh, Yahudi bilginlerinden bir bilgin geliyor ve aleyhissalatü vesselama diyor ki Allah azze ve celle gökleri bir parmağı üzere, yeri bir parmağı üzere, toprağı bir parmağı üzere, ağaçları bir parmağı üzere ve sair yani diğer mahlukatı da bir parmağı üzere yaratmıştır. Ve sonra da ben melikim demiştir. Deyince aleyhissalatü vesselam ağzındaki azı dişleri görülünceye kadar gülüyor. Yani bu rahibin, bu Yahudi bilginin söylediği şeyi tasdik eder mahiyette, tarzda gülüyordu. Ve ondan sonra da az önce söylediğimiz o ayet-i kerimeyi tilavet ediyor. Ve mâ kaderullâhe hakka kadrih. Allah'ın hakkını, daha doğrusu Allah'ın kadrini hakkıyla bilemediler.
Vel ardu, ayet-i kerimenin devamında vel ardu cemiyan kabdatuhu yevmel kıyame. Yeryüzü kıyamet günü onun kabzası içerisindedir. Ve semavatu metviyyatun biyeminih. Ve sağ eliyle gökleri de dürmüştür diyor. Subhanehu ve teala amma yüşrikun. Onların şirk koşmuş oldukları şeylerden Allahu Teala münezzehtir. İşte bu ayet-i kerimeyi de aleyhissalatü vesselam tilavet ederek bu rahibin, bu Yahudi bilginin söylediğini ne yapıyordu? Onaylıyor, tasdik ediyor. Bunu destekler mahiyette birkaç tane daha delil vermiştik. Onlardan biri de özellikle açıklayıcılığı olması açısından, geniş bir malumat açısından tekrar edelim. Yine Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın haber verdiği bir hadiste diyor ki, dünya seması ve ona bitişen sema, yani dünya göğü ve ona bitişen gök arası 500 senelik bir mesafedir diyor. Evet, Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiğine göre. Ve her sema arası 500 senelik bir mesafe. Kaç sema var? Kaç tabaka? 7 tabaka. Her sema arası 500 yıldır, 500 evet senedir, yıldır. Kürsü ile 7. sema arasında 500 yıllık bir mesafe var. Kürsü ile su arası ise yine 500 yıllık. Suyun üzerinde arş var. Arşın üzerinde kim var? He?
Allahu Teala.
Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle arşın üzerinde. Şanına, celaline yakışır bir şekilde Allahu Teala arşının üzerindedir. İşte Allahu Teala'nın yüceliği, azameti böyle. Allah'ın hakkını, kadrini iyi bilmek gerekiyor. Onun için bu konu sona alındı. Buraya kadar anlatılan konularda Allah Azze ve Celle'nin hep azametinden, yüceliğinden, ilahlığından, rububiyetinden, isim ve sıfatlarından bahsediliyor. Yani Yahudiler bile o dönemde Allahu Teala'nın fevkal arş, arşın üzerinde olduğunu ikrar ediyor. Onlar tevil etmeksizin, yoruma kaçmaksızın Allahu Teala arşın üzerinde diyor, biliyorlar. Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarını ispat ediyorlar ki o sıfatlarından biri de parmak sıfatıdır. Ki hiçbir mahlukatınkına benzemez. Ama bugünkü insanlar ve bundan önceki bazı insanlar tevil ediyorlar, yorum yapıyorlar. Bu doğru değil. Bu şunun için yapılıyor. Yani mahlukatın, bizlerin, insanların aklına farklı şeyler gelmesin diye.
Teşbih yapılmasın, benzetme yapılmasın diye böyle bir usluba kaçılıyor ama bu son derece sakıncalı bir şey. Allah'ın sıfatları hususunda insanların akıllarına yanlış bir şey gelmesin diye farklı yorumlar yapılırsa tahrif edilmiş, bozulmuş olur. Biz ne diyoruz? Ehl-i sünnet vel cemaat olarak Allah Azze ve Celle kendi nefsi için, Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah için neyi ispat etmişse, neyi var diyorsa onu var kabul etmek ama diğerlerinin korktuğu gibi teşbihe, yani benzetmeye, misal vermeye kaçmaksızın uzak durarak Allah'a, yani mahiyetini Allah'a havale ederek olduğu gibi kabul etmek gerekiyor. Allah Azze ve Celle daha önce de söylediğim gibi bir şeyinden bahsediyorsa, bir sıfatından onu boşuna bahsetmiyor. Ve herkesten daha iyi biliyor. Herkesten daha belir, açık, anlaşılır şekilde konuşuyor Allah-u Teala kitabında. Hakeza sonra aleyhissalatü vesselam bir sıfattan bahsetmişse onu olduğu gibi kabul etmek gerekiyor. Evet, Allah arşın üzerinde ve kullarının amellerinden her şeyi bilir. Yani kulların gerek kalbi amelleri, gerek uzuvlarıyla yaptığı her şeyi bilir. Yani hiçbir şey ona gizli kalmaz daha doğrusu. La yahfa aleyhi şey'un min a'malikum. Yani insanların amellerinden hiçbir şey ona gizli kalmaz. En son buraya kadar gelmiştik. Burada bir hadis daha var. Abdullah İbni Abbas'tan rivayet edilen hadis. Bu hadis zayıftır ancak burada özellikle yer aldığı için Kitab-ı Tevhid'de onu da söyleyelim ve geçelim. Bu hadis zayıf ancak bunun sahihini az önce söyledim. Birbirine benzeşiyor. Dolayısıyla bu zayıf hadisi bırakacak olursak sahih hadis onu net bir şekilde konuyu ne yapıyor? Açıklıyor ve delil oluyor. Ama bu zayıf hadisi de söyleyerek geçelim inşallah. Diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, gök ve yer arası ne kadardır biliyor musunuz diyor. Sahabe de diyor ki biz dedi ki Allah ve Resulü daha iyi bilir. İkisinin arasında 500 senelik bir yürüyüş mesafesi, yürüme mesafesi vardır diyor. Ve her semanın arasında 500 senelik bir yürüyüş mesafesi vardır. Ve her semanın kalınlığı, hani 7 tabaka ya, her göğün kalınlığı arasında da yine 500 yıllık bir mesafe vardır diyor. Gökle, yani 7. gök, 7. sema ile arş arasında deniz vardır. Onun en üst kısmıyla en alt kısmı arasında da yine 500 yıllık bir mesafe vardır diyor.
Allah Azze ve Celle de bunun üzerinde bulunuyor. Ve Adem oğlunun, yani insanlığın amellerinden hiçbir şey Allah Azze ve Celle'ye gizli kalmıyor. İşte bu hadis de yine Allah Azze ve Celle'nin azametini ifade ediyor. Ancak sened itibariyle zayıftır. Bu hadisi delil almayacak olsak bunun yerine sahih hadisini, sahih olan hadisi, doğru olan hadisi az önce söyledik. O hadis bize yeterli bilgiyi veriyor. Elhamdülillah. Zayıf hadisin içerisinde geçen şeylerden, aynı şeylerden veya bir fazlasıyla bize açıklıyor elhamdülillah. Şimdi bu konuları söyledik. Allah'ın kadrini, kıymetini hakkıyla bilemediler diye. Bunlar özellikle müşrik kimseler. Yani Allah'a şirk koşan kimseler Allah'ın azametini, yüceliğini, arşın üzerinde olduğu, kullarının amellerini bildiği, sıfatlarının olduğu, uluhiyetini, yegane ilah olduğunu hakkıyla bilemediler. Ondan sonrakiler de işte, ondan sonraki insanlar da yine Allah'ın hakkını hakkıyla, kadrini hakkıyla bilemediler. Allah Azze ve Celle bu topluluklardan bizi uzak etsin. Hakkıyla kadrini bilenlerden eylesin. Konuyla ilgili meselelere gelince vel ardu cemiyen kabdatuhu yevmel kıyame. Yeryüzü o gün onun kabzası, Allah Azze ve Celle'nin kabzası içerisindedir. Yani kabzasıyla kastedilen Allah'ın elidir. Allah Azze ve Celle'nin sağ elindedir. Ve aleykümselam. Allahu Teala sağ eliyle onu yeri kabzalamıştır. Daha önce söylediğim gibi sol eliyle de gökleri ne yapıyor? Kabzalıyor. Allahu Teala'nın kürsüsü o kadar büyük, o kadar geniş ki ama bu kürsü arşa nispeten sanki böyle bomboş arazide çölün ortasına atılmış bir demir halkadan ibaret. Hakeza gökler ve yer de kürsüye nispetle bir o kadar küçük. Onları söyledik. Yani gökler yer bize göre yani görebildiğimiz, algıladığımız kadarıyla çok büyük, çok geniş. Ama Allah-u Teala'nın kürsüsü onlardan daha geniş. Allah Azze ve Celle'nin arşı ise kürsüye nispeten çok çok daha büyük. Allah Azze ve Celle işte o arşın üzerindedir. Bunu düşündüğümüz zaman Allah-u Teala'nın ne kadar büyük, ne kadar yüce, ne kadar böyle azamet sahibi olduğunu akla getirmek gerekiyor.
İkinci alınacak ders, bu bilgiler ve benzeri bilgiler Yahudilerin yanında var idi. Ve onlar hiçbir şekilde inkar etmediler. Ve tevil de etmediler. Yani Yahudiler Aleyhisselatü Vesselam'a geliyorlar. Allahu Teala yeri, göğü, ondan sonra toprağı, ağacı ve sair mahlukatı şu şu parmağı üzere yaratmıştır diyorlar ya. Ve Allah melik benimdir diyor ya. Bunu Yahudiler ikrar ediyor, kabul ediyor. Bu bilgi Yahudilerin yanında var. Ama onlar hiçbir şekilde ne yapmıyorlar? Tevil etmiyorlar, yoruma kaçmıyorlar. Evet. Sanki müellif burada bu tevil eden, yorum yapan, özellikle kasıtlı bunu yapan kimseler Yahudilerden daha aşağı konumdadır demek istiyor. Subhanallah. Üçüncüsü, Aleyhisselatü Vesselam'a gelen Yahudi bilgini, Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği şeyi tasdik ediyor ve Kur'an'da Aleyhisselatü Vesselam'ın ve bu Yahudi bilgininin getirdiği bilgiyi doğrulamış oluyor. Hangi ayetle? O Zümer suresindeki ayet-i kerimeyle. Ve mâ kaderullâhe hakka kadri. Allah'ın kadrini hakkıyla bilmediler. Ve la'ardu cemi'an kabdatuhu yevmel kıyameti. Kıyamet günü yeryüzü onun kabzası içerisindedir diyor. Dördüncüsü, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu Yahudi bilgininin verdiği bilgiye gülüyor. Çünkü bu büyük bir ilimdir. Onlar ya semavi dinin mensuplarıydılar. Ehli kitap idiler. Oradan gelen bilgi doğru olunca Aleyhisselatü Vesselam gülüyor ve bu gülmesi onu tasdik etmiş oluyor. Beşincisi kardeşlerim, hem ayette hem de hadiste Allah Azze ve Celle'nin iki elinden bahsedilmiştir. İki tane elinin olduğu açıklanmıştır. Gökler onun sağ elinde, yeryüzü ise onun sol elinde. Bunu hadisler açıklıyordu. Daha önce söylemiştik. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde Allah'ın her iki eli de sağdır diyor hadiste. Burada kastedilen yani tek bir eli manasına değil. İki eli de sabittir. Hadisler buna çok açık bir şekilde delalet eder. Ancak bu hadis yani her iki eli de sağdır derken neyi kastediyor? Her iki eli de aynen Aynen azizdir, eksiksizdir, noksansızdır. Mahlukatınkine benzemez. Mahlukatın sağ eli daha güçlüdür, kuvvetlidir ama sol eli öyle değildir. İşte burada mahlukata benzemez. Her iki de sağı derken, her ikisi de sağı derken, her iki eli de sağı da solu da güçlüdür. Ama mahlukatın eline, ne insanlara, ne cinlerinkine, ne hayvanlarınkine, ne meleklerinkine, hiçbir mahlukatın eline benzemez. Nasıl olduğunu biz bilmiyoruz. Leyse kemislihi şey'un ve huves-semiyul basir. Onun yani Allah'ın hiçbir benzeri yoktur. O en iyi işiten, en iyi görendir diyor. Altıncısı Allahu Teala'nın sol elinin anlatılması, sol elinden bahsedilmesi. Bununla ilgili de zaten delilleri zikretmiştik. Yedincisi cabbar ve mütekebbirlerin zikredilmesi. Hani bir hadisin sonunda Allah Azze ve Celle yeryüzünü, gökyüzünü, yeryüzünü dürüyor. Ondan sonra Melik benim, hükümran benim, yeryüzünün sahibi, gökyüzünün sahibi, her şeyin sahibi benim diyor. Ve ey birine, eynel mütekebbirune, o büyüklenenler, kibirlenenler, eynel cebbarune, nerede o zorbalar diyor. Yani yeryüzünün zalimleri nerede diyor. Meydan okuyor onlar. Subhanallah. Çünkü Allah Azze ve Celle sahiptir, meliktir, yücedir. Büyüklük, büyüklenme ona yaraşır. Onun için kıyamette her şeyi bitirdiğinde, her şeyi öldürdüğünde, ondan sonra gök ve yeri dürdüğü zaman elinin içerisine aldığında birini sağ eline, birini sol eline ve nerede o cabbarlar, büyüklenenler diye meydan okuyor. Sekizincisi, bir hadiste sizden birinin diyor avucunun içerisindeki hardal tanesi gibidir. Evet. Yani gökler, 7 kat gök, 7 kat yer Rahman'ın avucusunun içerisinde, kabzasının içerisinde sizden birinin avucunun içerisindeki hardal tanesi, yani bir tohum veyahut da tahıllardan bir tane arpa, buğday ve benzeri bir tane gibidir diyor. Subhanallah. Yani bir taneyi elimize aldığımız zaman ne kadar küçük değil mi avucun içerisinde? İşte gökler ve yer Rahman'ın avucunun içerisinde bu kadar küçülüyor. Subhanallah. Allah-u Teala bu kadar yüce ve bu kadar büyük. Evet. Dokuzuncusu, kürsünün göklere ve yere nispeten çok büyük olması. Kürsü Allah Azze ve Celle'nin daha önce haber verdiğimiz üzere kürsü Allah Teala'nın ayağını koyduğu yere kürsü deniliyor. Allah Teala'nın ayağı vardır ama mahlukatın ayağına benzemez. Hiçbir şeye benzemez.
Kürsü göklere ve yere nispeten bu kadar geniş ve büyük. Vesi'a kürsüyyuhus semavati vel ard. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır diyor. Kürsüyle kastedilen bazı açıklamalarda geldiği gibi ilim değildir. Kürsüyle kastedilen Allah Azze ve Celle'nin ayağını koyduğu yerdir. 10.sü arşın kürsüye nispeten büyüklüğü. Şimdi kürsü büyük. Az önce söylediğimiz gibi gökler ve yer kürsü karşısında sanki böyle bir hadiste de, zayıf bir hadiste geldiği üzere 7 kat gök ve yer ya, 7 tane bir madeni paranın yere atıldığı gibi bir çölün ortasına, bir araziye veya bir tepsiye bırakıldığını düşünün. Kürsü işte her şeyi kaplıyor. Yani o 7 kat semavat ve yeri hepsini içerisine alıyor. Arş da kürsüyü içerisine alıyor. Dolayısıyla kürsü arşa nispetle sanki boş bir çöle atılmış bir halka gibidir diyor. Bu kadar bunlar büyük. Yani bunu tasavvur etmek, anlamaya, idrak etmeye çalışmak gerekiyor. Burada haber verildiği üzere. Bu da bizi Rabbimiz Azze ve Celle'ye olan saygımızı, ona olan tazimi, ona göstermemiz gereken büyüklüğü hakkıyla yerine getirmemiz gerekiyor. 11.si arş kürsü değildir, su da değildir. Allahu Teala'nın arşından bahsediliyor ya, onu bazıları kürsü diye tefsir etmişler, açıklamışlar. Arş başka bir şey, kürsü başka bir şey. Yahut da su, hadiste verildiği üzere su başka bir şey. 7 kat sema var. O semadan sonra 7 kat semanın üzerinde ne var? Kürsü var. Kürsünün üzerinde ne var? Su var. Deniz. O suyun üzerinde ne var? Arş var. O arşın üzerinde ne var? Allah Azze ve Celle var. Evet. 12.si her sema arası ne kadardır? Her bir sema, tabakalar arası 500 senelik bir mesafe. Güzel. 13.sü 7. sema ile kürsü arası ne kadardır? 7. sema ile kürsü arası 500 yıllık bir mesafe. 14. Kürsü ile su arası ne kadardır? Yani kürsüden sonra su var, yani deniz var. Büyük bir su. O da yine 500 senelik bir mesafedir. Bu da hadiste anlatılıyor.
Arş suyun üzerindedir. İşte Allah Azze ve Celle'nin arşı, arşla kastedilen tahttır, taht. Taht suyun üzerindedir. Allah ise nerede? Allahu fevkal arş. Allahu Teala da o arşın üzerindedir. Ne ile? Nesiyle? Zatı ile. Ama sıfatlarıyla bizimle beraberdir. Gökle yer arası ne kadar mesafedir? Gökle yer arası yine 500 yıllık bir mesafesi var. Hadiste haber verildiği üzere. Her böyle semanın kalınlığının arasına kadar yine 500 yıllık bir mesafe. 18, 19.sü semavatın üzerindeki deniz en aşağısıyla, yani en alt tabakasıyla en üst tabakası arasında ne kadar yıl var? Yine 500 yıl var. Ve bunun neticesinde Allahu Teala kullarından her şeyi biliyor. Sadır olan, kalbinden geçen amellerinin, yani uzuvlarından sadır olan amellerini, her şeyi biliyor. Ona hiçbir şey gizli kalmıyor. O öyleyse Allah Azze ve Celle'ye muhalefetten, ona isyandan sakınmak, ona şirk koşmaktan sakınmak gerekiyor. Allah'ın kadrini hakkıyla bilmek gerekiyor. Allah bu kadar yüce. Allah Azze ve Celle her şeyin üzerinde ve hepimizi görüyor, hepimizi işitiyor, hepimizin amellerini yaratıyor ve hepimizden kendisine kul olmayı bekliyor. Allah-u Teala hakkıyla kendisine kul olan, hakkıyla azametini, yüceliğini bilen, ona göre ibadet eden, ibadetlerinde huşulu olan kimselerden eylesin. Bizleri ve tüm mümin kardeşlerimizi bağışlasın. Hakkıyla dünyada Rahman'a hakkıyla kul olan ve ahirette de cennette de her cuma kendisini gören kimselerden eylesin. Yani Allahu Teala'nın bu yüceliği, bu azameti karşısında en büyük mükafat, vallahi billahi en büyük mükafat Allahu Teala'yı görmektir. Müminler ise ahirette, cennette Rablerini görecekler. Vucuhun yevme idin nadira, ila rabbiha nadira. O gün yüzler vardır, parıl parıldır ve Rablerine bakarlar diyor. Allah Azze ve Celle eşlerimizde, çoluğumuzda, çocuğumuzda, kardeşlerimizde Rabbine bakan, yüzleri parlak olan kimselerden eylesin. Onun için bu dünyada çok çalışmak gerek. Bu dünyada Allah'ın dinini yüceltmek gerek. Dünyalık işlerimizi yapmakla birlikte, rızkımızı helalinden kazanmakla birlikte Allah'ın dini için gayret edelim. Allah'ın dini için bir şeyler yapalım. Allah Azze ve Celle bize bu şuuru versin.
Evet, bu vesileyle konuyu burada kapatıyoruz. Kitabımız bitmiş oluyor. Allahu Teala bundan hakkıyla istifade etmeyi bize nasip etsin. Bunları öğrendiğimiz şeyleri hatırlayıp hayata geçirmeyi nasip etsin. Ne kadar eksiklik, yanlışlık varsa, hata varsa kullardandır ve hasreten benim nefsimden kaynaklanıyor. Allahu Teala'ya istiğfar ediyorum. Yaptığım hatalarımdan ve yanlışlarımdan dolayı bağışlanma talep ediyorum. İsabet, doğru, hak ve Allah Azze ve Celle'nin razı olduğu şeylerin hepsi ise vallahi ondan. Bu Allah'ın fazlıdır, lütfudur, ikramıdır, ihsanıdır. Rabbul Alemine bu ihsanından dolayı hamdü senalar ediyorum. Hâzâ vallahu alem ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.